Erdoğan yıllarca savunduğundan vazgeçti. Faizleri arttırmaya karar verdiler.
Hmm. Yani Merkez Bankası bağımsızdır. Bakın görüyorsunuz Erdoğan'a rağmen faiz arttırıyor. Çıkışının aslında arkasında gerçekler bunlar. Yani faizi artıran da Erdoğan diyorsunuz.
Tabii tabii. Naci Ağbal, Ağbal'ı çağırdı. Bir gün önceden de ona demişti ki ben sana giydireceğim. Faiz arttıracak, arttır faizi ama bana bakma ben sana...
Orası se- senaryo öyle.
Ya ben, ben olsam öyle yaparım. Yani empati yapıyorum. Şimdi yıllarca böyle bir şey demişim. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olarak benim branşım ekonomi, ben bir ekonomistim falan diye ortaya çıkmışım. Bu kadar oy almışım milletten hep bunları söyleyerek. E şimdi nasıl tam tornistan yapıp ya ben yanılmışım meğer yüksek faiz enflasyonu arttırmıyormuş veya tam tersi diye, diyemediği için sen faizi arttır belki ben senin hakkında da bak vatan haini <laughs> gitti faizleri arttırdı falan.
Diyemez tabii.
Bazen evet kötü adamlara ihtiyaç vardır. Yani benim yerime merminin önüne kendini atacak. Onun için maaş alırlar. Onun için titre verilir kendilerine.